Hepinize merhaba, ben Nehir. Bu benim kanaldaki ilk videom ve bu video YKS ve mezunluk, mezun olmak ya da olmamak hakkında bir video olacak. Ben ilk defa 2023 senesinde sınava girdim ve 82.000 sıralamasını yaptım. Bu sene ilk mezun senemde sınava girdim ve 11.000 sıralama yaptım. Ve ben de bu konu hakkında söyleyeceklerimin olduğunu düşündüğüm için böyle bir video çekiyorum. Aynı zamanda şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ben bu videoyu çekmeyi gerçekten, yani şakasız, tüm bu mezun senem içinde o kadar çok düşündüm ki çekmeyi. Yani o kadar, yani düşündüm derken o kadar çok hayal ettim ki. Hani diyordum ben istediğim gibi sıralama yapacağım ve bu videoyu çekeceğim. Bu videoyu çekeceğim ve başka insanlar da bunu görecek. Ve aslında nasıl böyle bazı şeylerin mümkün olduğunu görecek. Böyle ben <laughs> böyle düşünceler içindeydim ve sonunda yaşanıyor arkadaşlar. Biraz şeyim ama stresli miyim, gergin miyim bu video bilmiyorum. Pek alışık değilim galiba. Her neyse, biraz bunları söyledikten sonra başlayalım hemen. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben şundan bahsetmek istiyorum. Önüme bir takım yazılar yazdım. Ben neden mezuna kaldım? Yani kendi bu mezun seneme giriş, işte mezunluk, neden mezunu seçtim gibi bir takım şeylerden bahsetmek istiyorum ki benim serüvenimi daha iyi anlayın, daha iyi anlamlandırın diye. Şimdi öncelikle şöyle, ben direkt mezunu düşünmedim sınavdan sonra. Çünkü aslında şundan başlamam gerekiyor ki geçen sene ben gerçekten, yani geçen seneden kastım 2023'te ilk sınava girdiğim sene o kadar bilinçsizdim ki. Hani bir sıralama hedefim, hani şey diyordum, sanki 30 bin iyidir herhalde, 30 bin falan gelse iyi olur falan, böyle kafadaydım. Kesinlikle bilinçsizdim. Kesinlikle bir hedefim yoktu. İşte ben şunu kazanacağım, şu üniversiteye gideceğim. Yani kesinlikle böyle bir şeyler yoktu yani. Kafam gerçekten çok karışıktı. Hani şey diyordum bu arada. Hani moleküler biyoloji ve genetik olabilir diyordum. Onu da hani araştırdığım için falan değil. Hani hoşuma gittiği için onu söylüyordum ama sadece bu yani. Ne üniversite şeyi var, ne o var, ne bu var. Sadece bu ismi söylüyorum ben. İnsanlar sorunca. Her neyse. Dediğim gibi böyle bir bilinçsizlikle ben sınava girdim. Tabii ki o sıralama yapmamın sebebi hani buydu diye söylemiyorum bunu. Şimdi sebeplerine gireyim. Yani bunu söyledikten sonra ben devam ediyorum şimdi sebeplerine. Arkadaşlar ben bu sınavda YKS sürecinde ilk sınava girişimde nelere yanlış yaptım? Ben aşırı gözümde büyütüyordum. Bu gerçekten bence üstünde durmamız gereken bir konu. Aşırı gözümde büyütüyordum. Bu ne demek? Şimdi bak size tamamen anlatıyorum kafa yapısını.
O kadar şeyi öğrendin, öğrendin. Konular, sayfalar, dersler o kadar öğrendim. Ve ben onları işte sınavda çözeceğim. Hiç daha önce karşılaşmadığım belki sorular olacak. Ben onları çözeceğim. Ve ben onları doğru bir şekilde optik kağıda kodlayacağım. Ben bunları o kadar kafamda büyütüyorum ki hani abi bunu yapacağım, bunu yapacağım, nasıl stres olmadan şunu nasıl yapacağım, hani o kadar büyük bir şey geliyordu ki bana. Yani ben bunu büyüttüm, büyüttüm, en sonunda olan oldu. <laughs> Ya gerçekten ben böyle bir sıkıntı yaşadım yani, bilmiyorum bunu siz yaşıyor musunuz ama mezun senemin başında da yine bu düşüncelere sahiptim. Hatta şey yaptım ben, ders çalışırken işte çalışma masasının görünen bir yerine şey yazdım böyle, post-it gibi bir şeye. Gözünde büyütme yazdım. Gerçekten bunu yazdım ve <laughs> tüm sene buna bakmak bana biraz iyi geldi açıkçası. Bir söyleyeceğim şey bu. Yani kesinlikle bunu yapmayın. Çünkü aslında en büyük engelleri hani biz koyuyoruz önümüze. Yani bunun gerçekten farkında olmak lazım. Lütfen gözünüzle büyütmeyin. Şimdi birazdan anlatacaklarımla biraz daha bazı şeyler oturacak zaten. Ondan sonra yeterli çalışmamak. Şimdi kesinlikle bu da vardı. İlk senemde yeterli çalışamadım. Neden çalışamadım? Okuldan geliyordum. Ve işte ben kaçta geliyordum? 4.30 muydu? 5 miydi? Sanırım o zaman öyle bir şey de bitiyordu. Yani ben gelince o kadar yorgun oluyordum ki hani maksimum 3-4 saat zaten çalışabiliyorum. Ondan da artık ne kadar verim alınıyor hani orasını ben bilemeyeceğim. Yani uyukluyordum resmen çalışırken. O kadar çok uykum, o kadar yoruluyorum ki hani gitmek bile benim böyle yorulmama yeter yani. O fikir bile yetiyor benim yorulmama, okul fikri. Yani ben gerçekten çok yorgundum. Ve okuldan sonraki zamanımı iyi kesinlikle dediğim gibi bu yüzden değerlendiremedim yani. Bu benim gerçekten önemli bir şeyimdi. Hani ben böyle bu arada sonlara doğru iyice böyle gitmediğim günler oluyordu. Ama hani dediğim gibi o günlerde de yani demek ki olmamış arkadaşlar. <laughs> Yani yetmemiştir, olmamıştır. Dediğim gibi okul benim için bir engeldi. Belki bazılarının için tabii şeydir, bir avantajdır ama benim için bir dezavantajdı. Dediğim sebeplerden ötürü. Ondan sonra diğer bir maddemiz arkadaşlar ne? Kendini sınırlamak. Bunda neyi kastediyorum? Şunu kastediyorum. Şimdi ben biraz kendi okulumdan bahsedeceğim. Biraz olayı anlamak için, anlatmak için. Benim biraz küçük bir okulum vardı. Yani çok fazla kişinin olmadığı, biraz az kişinin olduğu bir okula gidiyordum ben lisede. Ve o okulda işte sınıflarımız 10 kişilik falan zaten. Ve Bu 10 kişi de arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Şöyle bir olay oluşuyor. Yani mesela etrafındakiler senden daha iyiyse ya da daha kötüyse farklı tepkiler geliştirebiliyorsunuz. Buna neyi kastediyorum? Şunu kastediyorum. Yani mesela etrafındakiler 70 net yapıyorsa ve sen 80 net yapıyorsan atıyorum işte okulun deneme sınavlarına falan çok iyi yer sırada işte birinci, ikinci atıyorum oluyorsan bunu şey gibi halde düşünmeye çalışıyor beynin. Sen iyisin. Sen yeterince iyisin. Böyle kendini sınırlandırmaya giriyor. Umarım demek istediğimi anlatabilmişimdir. Ya ben mesela işte kendimi sınırlandırmıştım. Ben 80-85 nette sınırlandırmıştım şeyde 2023 senesinde yani. O sene ilk sınava hazırlanışımda. Yani ben bundan yükseğini zaten hiç hayal etmemiştim ki. Hani ben bundan yükseğin olabileceğini falan düşünmüyordum. Kendimden böyle bir beklentim yoktu. Böyle bir şey yapmam gerektiğini ya da beni daha ne bileyim iyi yerlere getireceğim falan hiç böyle şeylerim yoktu. Demek istediğim o ki etrafınızda o bu şu arkadaşınız ya da işte atıyorum kuzeniniz falan. Ya arkadaşlar bunlara bakıp da kendinizi sınırlandırmak çok yanlış bir şey. İşte o şu kadarsa ben bu kadar yapıyorum zaten bana yeter. Hayır, sen daha da iyisini yapabilirsin. Ya bundan emin ol, daha da iyisini yapabilirsin. Bunu demeye çalışıyorum. Ondan sonra bir diğer şeyimiz, maddemiz. Şimdi arkadaşlar ben süreyi kesinlikle yetiştiremiyordum. İlk senemde süre yani sıfırdı bende, biliyor musun? Süremi yetiştirdiğim bir sınav henüz yani yoktu. Henüz öyle bir sınava girmemiştim. Kesinlikle matematikte çok aşırı süre kaybediyordum. Aşırı süre kaybediyordum. Ve bu kesinlikle hem sınavı etkiliyor, strese giriyorsun, daha çok strese giriyorsun. Zaten matematikte işaretlediğin soru sayısı düşük olunca netin de düşük oluyor doğal olarak. Ya bu gibi şeyler gerçekten çok sıkıntılı bence. Ve ben o yüzden bu sene mezun senemde olabildiğince işte süre sorunumu yenmek için uğraştım. Öncelikli hedeflerimden bir tanesi buydu benim. Çünkü biliyordum ki eğer ben bunun üstüne gitmezsem yine yani zor olacağız bu sınavda. Yine aynı şeyleri yaşayacağım diye düşündüğüm için bayağı üstüne gittim. Size de tavsiyem, eğer süre yetiştirememe probleminiz varsa, ki bu bence normal bir şey. Daha çok o süre yetiştirememe sebeplerinize odaklanın ve ona göre bir yol şey yapın, seçin, yol belirleyin. Şimdi tamam, bunlar benim mezuna kalma sebeplerimdi kendi kendimce. Şimdi ben şeyleri size göstereceğim bu arada. Videoda artık neresine koyarım bilmiyorum ama geçen seneki sonucum ve bu seneki sonucum diye bir yerlere koyacağım ben. Merak etmeyin, bir yerlere <laughs> koyacağım. Kusura bakmayın size, ilk videom yani arkadaşlar. Lütfen kusura bakmayalım. Her neyse.
Şimdi tamam, bunlar benim sebeplerimdi. Şimdi gelelim mezun senesi, kimler mezuna kalmalı, kimler bu sene yaşamalı. Bu sene bence ne kadar mantıklı. Bunlara bak, bunlardan konuşalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim ben. Ben tercih yapmıştım. İlk senemde tercih yapmıştım. Yani direkt şey kafasında değildim dediğim gibi. Mezun kafasında değildim. Mezuna kalacağım diye bir şeyim yoktu. Aynı zamanda şey, etrafımdaki kimse de bana işte mezuna kal, belki seneye daha iyi yaparsın, sende o potansiyel var gibisinden hiçbir şey söylenmedi. Yani hatta mezuna kalmamam için elinden geleni yapan bir takım insanlar oldu. <laughs> Arkadaşlar buradan yani gerçekten bu doğru yani. Ben iyi ki tercihim tutmadı. İyi ki tercihlere yerleşemedim. O eğer yerleşseydim, ben 6 tercih falan yaptım. Eğer yerleşseydim şu an bu videoyu çekmiyor olacaktım. İstediğim okula, hayalini kurduğum okula gidemiyor olacaktım. Yani bunları düşündükçe böyle bir sinirlenme durumu yaşıyorum gerçekten. Yani hani tercih yaptım ve gidebilirdim. Yani bu takım şeyler olabiliyor. Her neyse. İşte bu sene ben böyle aslında dolaylı yoldan giriş yaptım diyebiliriz. Her neyse, şimdi buraya girdik. Mezun senesi. Ben mezun senesinin başında ilk 2 ay koçluk aldım. Neden koçluk aldım? Hani bu sene işte koçluk almak böyle insanları daha iyi yerlere getiriyor gibi bir düşünce yapısı bende de oluşmuştu. Neden? Çünkü hep iyi yapanlar işte koçluk öneriyor, şunu öneriyor, bunu öneriyor diye benim de kafamda oluştu. Ya ki burada kendimi suçlamıyorum çünkü internette genelde işte böyle reklamlar çok yapılıyor yani. Biz de açık oluyoruz. Açık olduğumuz bir hani şey alan yani, böyle dışarıdan uyaranlara açık <laughs> oluyoruz, konuşamadım. Dediğim gibi ben de koçluk aldım bir sayfadan. İlk 2 ay yani Eylül'de ben başlamıştım ders çalışmaya. Eylül ve Ekim aylarında koçluk aldım. Ancak sonra bıraktım. Neden bıraktım? Bırakmamın sebeplerinden bir tanesi şuydu. Ya ben şunu fark ettim. Ben zaten bu ders çalışma işini, o işini, bu işini genellikle hani kendimde bittiğini anlıyordum. E, ya en son zaten noktayı ben koyuyorum. Ben emek veriyorum. Ben çalışıyorum. O yüzden koçluk almak biraz bana mantıksız gelmeye başladı açıkçası. Hani bunu fark ettim. Ya ben zaten çoğu şeyi kendim yapıyorum. Niye boşuna para vereyim gibi bir düşünce <laughs> geldi aklıma. O yüzden ben geri kalan işte kaç ay boyunca bilmiyorum, kendim devam ettim ve bundan hiç de pişmanlık duymuyorum.
Zaten beklediğimden de iyi bir sonuç yaptım. Benim hedefim 15.000 20.000 arasıydı. Hani istediğim bölüme kesin girebileceğim puan sıralama aralığı bu diye düşündüğüm için buydu ama istediğimden çok daha iyi bir sonuç geldi. Yani demek istediğim şu: dershane, o, bu, şu, işte koçluk almam lazım falan. Ya bunlar açıkçası çok aldanmamanızı öneririm. Bu arada koçluğun bana hiçbir faydası olmadı diye demiyorum. Hani elbette o bu dönem işte mezun senesi biraz garip başlayabilen bir sene. O yüzden belki o anda hani beni psikolojik olarak da iyi etkilediğini söyleyebilirim. O açıdan belki benim için yararlı olmuş ama dediğim gibi çok uzun süreli ben çok şey yapmıyorum yani. Kendim için iyi olmadığını düşünüyorum. Tabii siz deneyip görebilirsiniz. Ona bir şey diyemem. Onun dışında neyden bahsedebilirim? Ha, işte böyle başladım ben çalışmaya. Nasıl başladım? Şöyle TYT'de matematikte deneme çözdüm. Türkçe'de denemeyle çözdüm. Yani bu denemeler üzerine ilerledim. Aynı zamanda matematik adına mesela TYT'de Eyüp Hoca'nın 3D TYT VDD'sini işte aldım. Öyle başladım ben seneye. AYT'de ise konuları en baştan aldım. En baştan dedim ben güzel bir şekilde halledeceğim dedim ve aynı zamanda konuları o kadar erken bitirdim ki normalden hani normalde beklenenden o kadar erken bitirdim ve çok fazla deneme çözme imkanım oldu. Çok fazla deneme çözdüm ve tabii beni olumlu etkiledi. Artık hani bir süre sonra otomatik çözmeye başladım yani. Yani o kadar çok çözdüm ki deneme. Otomatik çözmeye başladım. Bu şekilde yani bence size tavsiyem bu olacaktır. Bu arada biz geçen sene, yani 2023 senesinden bahsediyorum. Limit türev integral kaldırılmıştı yani. Ben mesela onları hiç görmemiştim. İşte o yeni konular, bitki biyolojisi, işte organik kimya. Zaten onları hiç görmemiştim ben. Hiç bilmiyordum yani. Hiç öğrenmemiştim. Öğretilmemişti henüz bize. O yüzden mesela mezun seneme başlarken şey diye düşünceler vardı. Hani direkt ben acaba limit türev integralle mi başlasam, çok zor deniliyor. Acayip zor bir konular. Onlarla mı başlasam daha mı iyi olur falan diye böyle düşünceler vardı kafamda. Ama şu an yani o kadar saçma düşünceler olduğunu sonradan tabii anlıyorsunuz konuları işleyince. Çünkü o konuları mesela öğrenmek için, iyice anlamak, özümsemek, çözebilmek için önce konuların sağlam olması gerekiyor. Bir temele oturması gerekiyor. İyi yapabiliyor olmanız gerekiyor. Tabii ben bunu bilmediğim için hani böyle düşünceler geçti ama neyse ki böyle başlamadım çok şükür. Böyle planlı, düzenli, programlı bir şekilde ilerlemeye gayret ettim ki normalde hiç programlı biri olmamama rağmen.
Bu şekilde ilerledim. Ben genelde yani evet, çoğu zaman evde çalıştım. Arada kütüphaneye gittiğim oldu. Ama zaten kütüphane hiç yakınımda olmadığı için yani bayağı sıkıntılıydı benim için. Kütüphaneye gitmek yani biraz gözüme açıkçası geliyordu çünkü neden? Uzaktı. Yani belki kütüphane yakında olsa daha şey olabilirdi yani. Daha eğlenceli olabilirdi tabii çalışma. Ama tabii bunu siz daha iyi bilirsiniz. Aynı zamanda size şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar ben 82 binden 11 bine çektim. Yani ben bunu eğer şeye söyleseydim işte geçen sene yani 2023 senesinde işte yazsaydım birinin videoların altına. Aa, ben bu sıralamayı yaptım. İşte ne kadar çekebilirim? Ne kadar yapabilirim? Şunu yapabilir miyim? Bunu yapabilir miyim diye büyük ihtimal olumsuz sonuç alacaktım. Yani şöyle olumsuz bir yanıt alacaktım. Bana diyecekler ki sen şu kadar yapabilirsin gibi gibi işte şöyle. Zaten ben bu sıralamayı söylediğimde yani küçümsendiğim zamanlar oldu bir takım. Tabii ki ben bu sıralama hani kötü anlamında söylemiyorum. Elbette bu sıralama iyi için iyi düşünen insanlar vardır, kötü düşünen insanlar vardır. Ancak hani ben kendi açımdan söylüyorum. İşte küçümsendiğim zamanlar oldu. İşte benim işte sonradan hedefim oluşmaya başladığı için bu hedefle bu sıralama arasında bayağı bir uçurum vardı. Yani gerçekten çok kötü zamanlar yaşadım. Onu anlatmaya çalışıyorum. Gerçekten zor dönemler. Zaten sizi çok iyi anlıyorum. Çünkü o dönemleri ben de yaşadım. Ve benim etrafımda bana destek çıkan pek kimse olmadı açıkçası bu konuda. Yani gerçekten ben gerçekten bireysel konuşamıyorum. Bireyseldim bu sene. Yani bireyseldim ve bireysel çalışmak bana daha iyi geldi. Bunu daha iyi bir şekilde keşfetmiş oldum. Siz de bir denersiniz. Size iyi geliyor mu? Gelmiyor mu? Siz tek başınıza yapabiliyor musunuz? Üstesinden gelebiliyor musunuz? Bence bunları bir test edin. Deneyin. Önünüzde uzun bir zaman var ama bu zamanın çok uzun süreceğini de sanmayın. Çünkü gerçekten mezun senenizde anlıyorsunuz ki zaman o kadar çabuk geçiyor ki. Yani ben <laughs> hani Nisan'da falan düşündüm hani abi nasıl geçti o Eylül, Ekim, Kasım nasıl geçti yani. Kesinlikle o kadar hızlı geçiyor ki bundan emin olabilirsiniz. Kesinlikle gözünüzde büyütmeyin hiçbir şeyi, tamam mı? Gerçekten yani şey yapabiliyorsanız hani yapabileceğinizi düşünüyorsanız, sabrınızın olacağını düşünüyorsanız, bir hedefiniz varsa ki hedef koymayı ben çok önemsiyorum artık. Çünkü ben bu sene yani tüm sene boyunca o hedefimi düşündüm. Dersten bunalıyordum, sonucum kötü geliyordu, denemem iyi geçmiyordu. Ben o hedefime düşündüm, o hedefime baktım ve bana o kadar iyi geldi ki yani ben önemsiyorum açıkçası. Belirli bir hedefiniz olmasını önemsiyorum. Yani çünkü benim için böylesi daha iyi oluyor. Diyeceklerim bu kadar sanırım. Dediğim gibi arkadaşlar hiçbir şey imkansız değil.
Her şey sizde bitiyor. Ben tüm sene YouTube'dan çalıştım ve gördüğünüz gibi gerçekten iyi bir sıralama yaptığımı düşünüyorum. Kendimle de gurur duyuyorum açıkçası ya bu konuda. Gerçekten gurur duyuyorum ve umarım benim için de güzel olur. İstediğim yere giderim. Hepinize buradan selamlarım. <laughs> Hepinize buradan hoşça kal diyorum arkadaşlar ve eğer sınav sonucumu işte sınav şeylerimle ilgili, netlerimle ilgili nasıl çalıştım falan işte ders ders öyle şeyler sorarsanız yorumlarda cevap veririm. Hiç sıkıntı yok. Ben burada size yardımcı olmak için bu videoyu çekiyorum. Başka da bir amacım yok zaten. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Artık bu videoyu kaç kişi izleyecek? 5 kişi mi 10 kişi mi bilemiyorum ama umarım faydalıdır. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.